Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ee, ne yapıyoruz? YouTube Stüdyo'mu inceliyoruz. Bakalım YouTube Stüdyo'mda neler dönüyor. Bu sefer A'dan Z'ye kadar her şeye bakacağım. Rüzgar doksan dört mü? doksan dört değil ya. otuz değil miydi? Yani e, doksan beş falan değil miydi? Benim abone sayım. Görüntülenme. Aa, artmış. Bir dakika. sekiz yüz kırk sekiz. Bir dakika. Ömür boyu bakalım. Oh my god. On bir Haziran'da yerlerde görüyor musunuz? Görüntülenme falan yok. Biraz Eylül iki bin yirmi ikilerde falan iyi oluyor. Bundan sonra nasıl bu kadar yükleş, yükselişiyor? Onu ben şey yapamadım. yirmi yedi bin beş yüz kırk dokuz. Burada da en az görüntülenen videom bu mu olmuş? Brezilya ile Arjantin savaşı. Kitleyi elde tutma. Gerçek zamanlı. Neyse değiş bunu. Bunu da hiç anlamadım. Trendleri çok anlamadığım bir şey arkadaşlar. Trendler hiç anlamıyorum ama. Bağlanacak mı? Ha, bağlanmıştı ya. İçeriye bakalım. Yeni izleyici sayısı son yirmi sekiz gün. Biz ona gene bir ömür boyu mu diyelim? Bu hafta diyelim. Zaten bu hafta bitti bitecek. En iyi içerik Türkiye'yi seven ülkeler. Çin, Kazakistan. Türkiye'yi sevmeyen ülkeler. Develop Slendrina Color. Bunlar var. yirmi, doksan gün diyelim biz ona. Aa, gene aynı. Ve Birinci Balkan Savaşı ve e, Türkiye Yunani. Ha, kitle en merak ettiğim buydu. Geri gelen izleyici sayısı. O ne ya? Ömür boyu da. Ben hep ömür boyuyum ama. Ne oldu? Bunun benzersiz izleyici sayısı. Bu ne ya? Değişik değişik şeyler. Ay, YouTuber olmayan şeyler mi? Yani. Yine aynı. İzleyicilerin YouTube'da aktif olduğu zamanlar. Ben bunu ne yapayım arkadaşlar ya? Ben bunları geldiğinden bunu merak ediyorum. Cihaz turu mobil cihaz. on iki virgül yedi. T- televizyon yirmi sekiz. No, yirmi sekiz ne ya?
Yaş. Yaş ee, tabii ki ömür boyu. Çünkü ömür boyu bana daha rahat veriyor. on üç on yedi arası üç virgül üç. on sekiz yirmi dört. En çok tercih edilen otuz beş kırk dört. Ah! Ee, yirmi beş ile otuz dört arası da ikinci en büyük çoğunluğu oluşturuyormuş. on sekiz ile yirmi dört arası da üçüncü. kırk beş elli dört beşinci. Ee, bir dakika. elli beş altmış dört altıncı. on üç on yedi yedinci. altmış beş üstü sekizinci. Evet, kafam yandı. Cinsiyete bakalım. Yine tabii ki. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Cinsiyet kadın kadınlar elli dört virgül iki, erkek kırk beş virgül sekiz. Tamam. Ömür boyuna da bakmak istiyorum. kırk beş nokta dokuz, elli dört virgül bir kadında. Şimdi cinsiyetten sonra konuma bakalım. Bu ne ya? Allah, kafam gitti. Kafam şu an yok gibi. Ya analizlerdeyiz. Allah kahretmesin. Konum. Evet, ben bunu merak ediyorum işte. Gene tümü. Türkiye'de yetmiş altı virgül bir kişi izliyor. Hiç şaşırdım mı? Şaşırmadım. Ama bu kadar şey olmasına ben çok şaşırdım ya. Bu, benim mesela şimdi Ar benim mesela Arjantin'den bile izleyenlerim var. Oh my god. Yani oh my god. Azerbaycan bir virgül dört. Suudi Arabistan sıfır virgül yedi. Ben bunu çok önceden YouTube Stüdyo'ma bakmıştım. Görmüştüm. Irak sıfır virgül dört. Almanya sıfır virgül. Bu ne ya? He, pardon. Almanya sıfır virgül dört, Irak sıfır virgül beş, beş. Cezayir sıfır virgül iki, Ürdün sıfır virgül iki, iki, Suriye sıfır virgül bir, Arjantin sıfır virgül bir, İtalya sıfır virgül bir. Oğlum. Videolar var. İşte sorması. Küba ve Tayland var. Oha. Hakikaten oha. Bu video biraz galiba uzun olacak çünkü çok fazla şey var. Gelir.
Herkese açık içerik. Benim izlenme süresi üç yüz on yedi saat. Yok. Ya Shorts'un bir tane var zaten, o da valizimde ne var? Çok önce çekilmişti. Önce çekilmişti o. Çok önce gerçekten. üç dört ay önce. doksan dört abone. Hala ben buna şaşırdım. En son doksan dört. Tamam, bu gelir bizi birazcık yordu. Topluluk. Geri gelen izleyici sayısı. Bu ne lan? Değişik değişik şeyler. En iyi izleyici iki Nisan mı? Hiç anlamadığım şeyler ya. Burada yorumlar var. Var, kalp bırakayım. Kalp bırakmamışım. Eski savaş ha. üç ay öncenin savaşı. Ama artık o savaş bitti. Bu ne? Ha, buna baktık zaten. Bir daha bakmamıza gerek yok. Çok seçenek var mı? Videolar. Short bir tane var yani. Bir tane. Canlı ve oynatma listeleri. Canlım yok. Oynatma listelerinde video yüklemiyorum. Görüntülenme. Ne? Görüntülenmem e, ondan fazla. Bu ne ya? Ne oluyor be? He. Tamam. Ufak bir şey oldu arkadaşlar. Gör, şundan yüksek. on beş diyelim. Tamam. Uygula. on beşten aşağı görüntülenmem yoktur. Son attığım video on beşten fazla izlendi. Bir önceki videom yayınlandı. İki hafta önce yayınlandı. <coughs> Şundan düşük. Birden düşük. Şaka yapıyorum. iki yüz elli beş bin. Yok artık. Benim on beş yıl izlen, izlense anca iki yüz elli beş bin olur. Neyse tamam, şımarma. Şımarma. sekiz yüz diyelim. sekiz yüzden düşük. Aa, bir dakika. Türkiye'yi sevmeyen ülkeler daha fazla. O yüzden bin diyelim biz ona. Sattım. bin.
sekiz yüz oluyor. Ah, bacağım acıdı. Bacağım acıdı. Kendi bacağımı vurdum ha. Kendi bacağımı vurdum. Kısıtlamalar hiç anlamam. Anlamam, hiç anlamam. Bir tane e, ya yapma. Ben kendime yapma diyen ben. De, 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 de. Kanal analizi. Tüm analizler burada mı? Ha, değilmiş. <laughs> Abone sayısı artı yedi. Ya, abone olanların ellerinden öpüyorum. Görüntülenme sekiz yüz kırk sekiz. İzlenme süresi saat olarak on yedi. on yedi nokta sekiz saat. En iyi içerik Türkiye'yi seven ülkelermiş. Sev, seven ülkeler sevme. Bu bayağı seven ve sevmeyen ülkeler de bayağı izleniyor he. Vallahi bayağı izleniyor. Şakam yok. Şakam yok. Gerçek zamanlı yirmi yedi görüntülenme. Oh my god. God. Bu kadar mı? Abi, izlenme süresi. Ha evet, bu kadar. Bir dakika. Ya bu ne ya? Bir durup duruyor. Sıkıldım artık he. Vık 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 hem. Tamam, bunlara baktık zaten. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.